Dakikada. Oh! Aa! Ne sevenim var, ne soranım var. Öyle yalnızım ki. Herkese merhabalar. Herkese selamlar. Bugün Escape the Backrooms'un ilk bölümüyle karşınızdayım. Daha fazla Escape the Backrooms istiyorsanız aşağıdan yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Lafı çok uzatmadan hemen oyuna geçelim o zaman. Evet, şuradan yeni oyun yapıyoruz. Şimdi kayıt adı önemli bir şey olmalı ama ondan önce şu ayarlardan şu sesi bir şey yapalım. Okey. Şimdi tek oyunculu dedik. Yeni oyun. İsmi ne olsun? İsmi ne olsun? İsmi Cheetos Efe yaptık. Ama Cheetos yani. Bir Cheetos. Oo! Bu da neyin nesi? Neyin nesi? Oğlum buradan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyım. Bence de buradan kurtulmamız lazım. Ya bu ışıklar çok yakıyor mudur acaba ya? Floresan falan ama. Ya benim eski şeyde, lisede böyle şeyde tuvalette falan bizim bunlardan vardı. İşte şey oluyordu böyle, kimisi yanıyordu kimisi yanmıyordu. Oo, bu karanlığa girmemi mi istiyorsun? Hikayemi tamamlamamı beklemiyorsun öyle mi? Neyse, ben hikayeyi anlatayım bir taraftan. İşte bunlar vardı. Böyle kimisi yanıyordu, kimisi yanmıyordu. Böyle ilginç bir şeydi. Bu biz miyiz? İlginç de biz niye böyle mal gibi koşuyoruz oradan oraya? Niye burası aşırı karanlık? Mesela oraya hiç giresim gelmedi. Biz şöyle bir gidelim. Bu ne? That thing doesn't want you to escape. Bu şey kaçık. Oh, gölgemden korktum. Kullanmanı istemiyor diyor. Bunu onarmamız lazım. Da o ne? Bu nasıl bir şey? Ray gibi bir şey galiba. Biz onu mu onaracağız? E tamam. Gidelim. Ha. Ama bak 2 dakikada bir sen böyle yorulursan bu işimiz olmaz kardeşim, bak olmaz. Yine aynısı. Aynı, bir dakika, ben aynı yerlere mi geliyorum? Vallahi pek koşmak da istemiyorum aslında ama. Çünkü stamina çok önemli. Böyle oyunlarda stamina acayip önemlidir yani. Buralara geldik şimdi, birazcık böyle mal gibi <laughs> takılıyoruz ama olsun. Neyse ya, bir de gerçekten şu duvarlar yani böyle aptalca bir tasarımı niye yapmışlar ki hiç anlamıyorum ya. Evet, bir yerlere çıkıyoruz. Değişik değişik mekanlarda geziyoruz. Çok güzel. Ağzım mikrofona giriyordu lan. Buralarda böyle bomboş. Hiçbir şey yok oğlum, bu nasıl şey? Ya bu karanlığa girmemi istemiyor herhalde oyun, değil mi? Böyle kıçımızı vererek girsek. İyi tamam. <laughs> Gerisine gidemiyoruz, güzel. Şimdik. Vallahi buralarda hiçbir şey yok gibi ya. Yine aynı nota geldik galiba. Yine aynı not. Hacı biz kafayı yeriz burada, ne yapacağız? Burası kapalı. Oo, buralarda bir şeyler dönüyor ama. Ya ben buralara hiç girmek istemiyorum ama ya. Yani gerçekten. Bu nasıl bir mantık? Bak buradan o kadar belli ki bir şeyler gelecek ya. Şöyle kıçı verip Geri geri gitsek iyi, burası kapanıyor. Şurada bir yer var gibi. Aa, burası. Evet. Bunu açamıyor muyuz? Açmak istiyorum ben bunu. Açılmıyor ya. Açılmıyor ya. Ben nasıl bir şey bulmalıyım ki bunun için? Yere falan bir baksam. Şimdi gideceğimiz yer orası, o belli. Ama bizim bir alet bulmamız lazım. Bir şey onarmamız lazım. Şu ışıklar da böyle hayvan gibi yanıyor ya. Evet. Gezinmecilere devam. Bir ipucu bir şey verseydi yani. Bunu kullan, bunu şey yap ama onar da o şey nerede? Bak buralarda hiçbir şey yok. Yerde merde. Buradan bir aralık. Buradan bir aralık var. Bak şöyle bir aralık var ama bu kadar olmamalı. 2 dakikada. Aa! Aa! Ananı sikeyim! Koş! Eşheden la ilahe illallah, eşheden la Muhammeden abdühü ve resulü. Bismillahirrahmanirrahim. Gir! Biz sıçtık oğlum. <laughs> Oğlum biz sıçtık amına koyayım. Orada mı? Lütfen orada olmasın. Aa, burada değil, burada değil. Tamam, tamam, tamam. Tamam, burada değil. Çok, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oh, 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 oh. Labirent. Aa, bir kapı var. Kapıyı açalım hemen. Üstüme bir şey atlarsa ana bacı girerim. Aç. Kapıyı açsana. Bu kapıyı hiç bir bok yapamıyoruz biz, anlamadım ki, böyle kovalanacak mıyız biz sürekli? Allah Allah. Oğlum elim ayağım titredi. Bir saniye şöyle bir duralım da. Ah ah ah. Bullshit. Gerçekten bullshit yani. Ya ama buralarda hiçbir şey yok ki hacı. Hiçbir şey yok. Ne anahtar var. Yani hiç oyun hiçbir şey koymamış ki. Bir kapı koymuş, bir de havalandırma çıkışı gibi boktan bir şey. Oo, sakin ol. Sakin ol. Bir şeyler duydum sanki. Bir şeyler duydum. Vallahi ben o girdiğimiz yeri hiç bulamayabilirim yani artık. Öyle derin yerlere soktu ki bizi arkadaş. O şerefsiz yaratık acaba nerelere kaçtı? Ulan elimde bir silah olacaktı, bir şeyler olacaktı. Senin canına okurdum ama. Neyse. Şurada da bir not var. Yoksa aynı yere mi döndük? Of. Aha, oradaydı. Gördüm. Yakaladım seni. Burada bir yerdeydi bu. Karşıda. Oğlum aynı yere mi geldik biz? Nasıl? Nasıl yani? Dostum şunu açsak işte böyle bir gitsek hemen. Böyle senin başını etini yeriz ne kendi başımızın etini yeriz diyeceğim ama hiç öyle işlemiyor ya. Ah. Oğlum şimdi burada bir şey yok. Buralarda hiçbir şey yok. Oo. Oo, kolay gelsin hacı. Kolay gelsin. Orada durduğuna göre bizim oraya girmemiz lazım. Ama nasıl gireceğim hiçbir fikrim yok. Biraz çılgınlık mı yapsam acaba? Kapı tıkladı lan. Bu hiç hoş değil. Hiç ama hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Aa!
Geliyor mu, arkamızda mı? Arkamızda. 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 Lap tarap tap tarap tap tarap tarap tap tarap tap tap. Benim ne suçum var ki? Aa! Bu oyunu ben nasıl bitireceğim hiç bilmiyorum. <laughs> Okey, okey. Yaratığın nereye gittiğini biliyoruz. Tamam, bu benim gitmemi istemiyorum. Ben bunu nasıl düzelteceğim oğlum? Hiçbir şeyim yok ki benim. Benim neyi düzeltmemi istiyorsun sen bir kere? Allah Allah. Bu bizi hep böyle kovalayacak büyük ihtimalle. Biz de hep böyle kaçacağız. Altımıza sıçacağız kaçarken, değil mi? Ne güzel konsept anasını satayım. Tamamen insanı geriyor. Süper. Oh süper. Şimdi iyi kötü bir çözmeye başladım. Buraları tamam çözdük. Güzel. Buralarda bir şey yok. Şimdi burası en son çaremiz bizim. Bizim sağda mıydı solda mıydı bir yerde, şuranın en sağında galiba bir yer var. Bu yer burası. Şimdi buradan böyle gelince buraya gidiyoruz. Aynı ilk sağ burası. Ama şimdi buraya girince buralarda bir şeyler var. Uf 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 uf. Oyun içine içine çekiyor insanı ya. Gerçekten yani bir yerlere giresiniz geliyor böyle. Duramıyorsunuz yerinizde. Güzel güzel. Yine hiç bomboş takılıyoruz. Çok güzel. Aa! Bir şey buldum. Oo, bu ve bu. Ah, tamam, bunu nasıl alıyorum? Oğlum ben bunu nasıl alacağım? <laughs> Dur. Oğlum kontroller falan filan, etkileşime geç. F. Aa, geçtim. Bunu da al. Koyduk bunu da. Güzel. Bak hemen 2 dakikada yorulma kardeşim. Bitti bitti, çıkarız biz ya. Çıkarız. Bir tane daha mı istiyor? Bir tane daha istemesin be. Hadi ben gidiyorum. Gitmeden önce yine bir kontrollerden. Neymiş? Tırman, etkileşime geç, nesneyi kullan, nesneyi. Ha. Vallahi düz tırmanacağım ben buraya. Aa, gidiyoruz. Anahtarı aldık. Cepte. Ama biz bu anahtarı aldıysak şimdi bizim o kapıyı bulmamız lazım. Değil mi? Ya, teknik olarak öyle olmalı. Ama biz bunu aldığımıza göre şimdi oyun bizle oynayacak bakın. Oyun biraz da şiddetini arttırır şimdi. Beni tamamen kaybettirdi yavşak. Yorulma kardeşim. 2 dakika yorulma. Adam akıllı kardiyonu yap ya. Allah Allah. Görmedi, görmedi, görmedi. Biz buralardan gideriz. Hiç, hiç muhatap olmam ben. Hiç muhatap olmam. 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 Aa, böyle gundiklik. Aa, bak kapı çalıyor yine ya. Aa! Ya nasıl geldim ben buraya? Gelme arkamdan puşt.
Ah! Bu oyun bitmeyebilir biliyor musunuz? Yani bu gerçekten çok indik kundik bir şey. <laughs> Ah, neyse. Neyse. Ah, birazcık şey yapmam, biraz kendime gelmem lazım. Neyse. Evet, bugün çok değişik bir oyun oynadım ve ya bilmiyorum, aslında karakter pek korkunç değil ama bayağı altıma sıçtırttı benim. Bakalım. Daha fazla bunu oynamamı istiyorsanız aşağıdan yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Düşüncelerinizi de yazabilirsiniz aşağıya. Evet, güzel bir seri olacağına inanıyorum. Birazcık daha ben şeyi falan çözünce, böyle labirenti falan çözünce iş daha da kolaylaşacak. Bakalım. Hayırlısı diyelim. Neyse. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.